Mavilim, mavişilim, mavilim, mavişilim. Mutfakta buluşalım mavilim. Mutfakta buluşalım mavilim. Ah buluşsak da bir ümüğüne çöksem senin mavilim.
Aa, ne oluyor kızım? Daha yeni temizlik yaptık ya.
Anneciğim bu başka temizlik. Bu Alize'yi bu evden silmenin temizliği. Bak göreceksin. Bir zerresi bile kalmayacak. Zerresi hiç yaşamamış gibi olacak.
Serap biraz abartmıyor musun? Bir parkelerin altı kalmış silmediğin.
Onu da yaparım anneciğim. Yapmayacağım iş değil biliyorsun. Ama öncelik onun uğursuzluğuyla kirlettiği o odada.
Kızım dursana. Serap, Serap ne yapıyorsun? Serap kızım bir dursana, ne yapıyorsun?
Bir saniye bile durmaya tahammülüm yok.
Serap, Serap lütfen dur, bir Serkan'a soralım, bir bakalım ne diyecek o?
Anne, benim kardeşim intikam niyetine menemeni soğansız yapıyor. Ben daha çocuğa neyi sorayım ya? Onun kafa gitmiş belli. Bu evde Alize'den kurtulmadan kimseye huzur yok. Mavilim, mavişlim.
Serap nereye gidiyorsun? Yapma kızım.
Bağdat'ın kapısına dayanmış genç Osman gibiyim anne. Ben iflah olmam. Allah Allah deyip geçer genç Serap.
Serap ne yapıyorsun?
Ne olacak yani? Bundan sonra böyle her yere beraber mi gideceğiz?
Yo. Eğer güvenilir bir insan olsaydın babanın evine eşyalarını almaya yalnız gidip yalnız dönerdin.
Ya bundan sonra senin refakatinde seyahat edeceğim yani.
Her şey gözümün önünde olacak artık. Bir daha numara çevirmene izin veremem.
Hah, canım, e, ben numara çevirsem senin ruhun duymaz. Nitekim duymadı da.
O bir kere olur. Bir daha senin ne ettiğin lafa inanırım ne de sevgine inanırım.
Al benden de o kadar. Hayır anlamıyorum ki madem kandırılmak kötü bir şey, sen neden beni aylarca kandırdın?
Bunu sana kaç defa anlattım ya Alize. Ama tabii sen Alize'sin. Sen sadece esip gürlemeyi bilirsin.
Ee, bir rüzgarla yaşıyorsan savrulmayı da göze alacaksın.
Ben öğreteceğim sana savrulmanın ne demek olduğunu. Hatırlatacağım bu laflarını sana.
Ya bir şey yoktur değil mi? İyileşir hemen ha.
Hayır benim anlamadığım Nurettin amcanın motorla ne işi vardı?
Tipik bir orta yaş sendromu gibi duruyordu.
O nerede şu an?
En son Sinem Hanım onu bir güzel azarlıyordu ya.
Bahattin?
Nasılsın?
Doktor ne dedi?
Ay ameliyatlık mıymış yoksa?
Ya ölmeyeceksin değil mi? İyisin Baha. Ha?
Ya ölmekten beter ettiler beni esmer şekerim ya. Hem bulaşık kariyerim bitti hem de hayallerim.
O kadar kötü mü ya?
O kadar mı? O, sen ne kadarını gördün ki acaba ya? Bu kol var ya arkadaşlar, bu kol artık yok. Bir taştan, bir kütükten farkı yok artık bu kolun.
N- nasıl yani? Hissetmiyor musun kolunu şu an?
Yani hissediyorum da işte.
Geçici bir şeydir. Bir düşmeyle felç olmazsın Bahattin.
Sen öyle diyorsan o zaman gideyim doktora söyleyeyim. O da rahatlasın değil mi arkadaşlar? Bunları ben söylemiyorum ha. Bunları tıp söylüyor ya.
Bahattin. Geçmiş olsun çok. Doktorunla konuştum, iyi misin ama?
Ee işte <laughs> ölmedik, yaşıyoruz çok şükür.
Çabuk toparlarsın, merak etme. Ama burada durma, eve git. Bu hafta izinlisin.
Ay olmaz.
Niye?
Ne yapacağım ben evde ya tek başıma? Hem zaten bir kolum yok. Sen bana burada bakarsın değil mi pudingim?
Bakarım tabii. <laughs> Yani şey tabii Sinem Hanım da müsaade ederse. <laughs>
E, iyi tamam. Siz bilirsiniz çocuklar.
Serap yeter.
Oh be! Sonunda seni işgalden kurtaracağım.
Kızım çok çabuk tepki veriyorsun, yapma.
Ne yapayım anne? Kırkının çıkmasını mı bekleseydim? Giden gitmiştir o kadar.
Bari yavaş koy, ayıp olacak kıza.
Aa, sen bunlar kenafir kraliçesine gidecek mi zannediyorsun?
E Alize'nin bunlar.
O zaman o da malına sahip çıksaydı. Artı çöpten toplar.
Aa sen iyice zıvanadan çıktın ama.
Ya anneciğim verir misin?
Hayır.
Anne lütfen. Başka fikirlerim de var. Bununla kalır mıyım zannediyorsun? Merak etme, ondan bir iz bile kalmayacak bu evde. Hepimizi kurtaracağım. Sen hiç merak etme.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.